Yağmur, anneciğim, gelir misin?
Ne?
Sana bir hediyem var.
Dinliyorum.
Gel bakalım.
Geldi. Çok güzel. Bakalım ne?
Merhaba arkadaşlar. Ben bugün Yağmur'a küçük bir hediye aldım. Bakalım nasıl hediye çıkıyor. Yağmur,
Ne?
acaba ne çıkıyor?
Ah.
Yardım etmemi ister misin Yağmur?
Ederim. Evet. Kocaman poşeti dandırır mısın?
Oo, kocaman.
Ben burada çikolata yapıyorum. Şimdi bunu açacağız.
Nasıl bir hediye acaba Yağmur?
Çarpamadım. Onun içine
Dur ben yardım edeyim sana. Evet, işte hediyemiz. Yağmur'un hediyesi. En çok istediği Barbie'nin mikrodalga fırını. Ama Yağmur onun ön yüzünü bize çevir. Bakalım içinden neler çıkıyor. Bize fırınını tanıt. Evet.
Yere yapıştır. Göstereyim. Yapıştırmalığını göstereyim. Açıyorum bunları.
Ve Barbie'nin yemek seti.
Açtım. Ay yanlış mı duymuşum?
Hayır. Fırını çalıştırır mısın bir Yağmur?
Çalıştırın dur ders. Buradan basınca çalışıyor.
Bakalım.
Bak buraya basınca da
Orada da sıcaklık derecesi var.
evet. Buraya bas. Bak burada muz yeme, ananas.
Bakalım fırınımızda balık, pizza, sandviç.
Size tabaklarımızı gösterelim.
Evet, bir sürü yemek pişebilir. Onlar da tabaklarımız mı?
Evet derslerimiz.
Evet, onlar da servis tabaklarımız.
Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, fırınımızın içinden tabaklarımız çıktı.
O tencere.
Evet, bu tencere. Bakın.
Burada da tava.
Tenceremiz de Barbie'li. Çünkü Barbie'nin seti bu. Tavamıza bakalım Yağmur. Tavamızda da var Barbie.
Ben de biraz
Evet. Aşçı Barbie. Onlar da Yağmur.
Taşı, bıçak, çatal.
Evet. Onlar da kaşıklarımız, çatalımız ve bıçağımız.
Tencere. Bu da bunun da para, bu da tencerenin de paraları.
Onlar da kapaklarımız.
Tabaklarımız.
Şimdi arkadaşlar fırınımızı böyle açıp kapağını, Yağmur tenceremizi koy istersen.
Şöyle ben çevireyim.
Evet Yağmur, tenceremizi fırına koyalım. Yemeğimizi koyduk arkadaşlar fırınımıza. Kapatalım. Evet, ısımızı da ayarladık.
Şimdi pişecek biraz da.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Pişti galiba.
Evet, piştiğine dair sesimiz de geldi. Yemeğimizi alabiliriz.
Şimdi ay. Şimdi
İsterseniz tavada da yapabiliriz.
Ama yeni tavaya da ben de attım.
Aynı.
Tavaya da yumurta doydum.
Evet. Tavamızdaki de pişsin Yağmur.
Bekleyelim bakalım.
Bekleyelim, görelim.
Yerine de bunlar da pişireceğiz. Ay şimdi olmuş. Ah, adı da
Evet, yumurtamız da hazır.
Oyun hamurlarını alalım. Biraz lahmacun yaparız. Balık her istediğimizi yapabiliriz.
Evet.
Alalım bakalım yumurtamızla.
Yumurtamız da hazır. Onlar servis tabağı.
Aman
Onda da ısıtabiliriz. Tamam.
onların içinde de tatlı var.
Tamam, orada da tatlı mı? Hadi tatlıyı da pişir o zaman.
Derecemizi ayarlayalım.
Evet.
Bekleyelim. Ses çıktığına göre almıştır.
Evet, ses geldiğine göre tatlımız da olmuş. Sırada
Öbürü de varmış.
diğer tatlımız.
O da çilekli, bu da karamelli.
Karamelli.
Evet.
Evet.
Bekleyelim bakalım nasıl olacak. Nam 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 nam. Bakın yıllarda özel istediklerimiz var.
Evet Yağmur, fırından uyarı sesimiz geldi.
Açalım ya.
Açalım.
İnşallah yanmamıştır.
İnşallah.
Hadi. Yanmamış. Tafarımızı açıp atarım. Pembe tafarımızı dayalım.
Onlar pişerken Yağmur arkadaşlarımıza.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, yarın bir daha çekeceğiz. Ama da ben hemen yapacağım. Yarın yazın. Abone olun bize. Görüşürüz. Bay bay.